Arkadaşlar bakın buraya kadar domino taşlarımız var. Bakın T şuradan başladı. Böyle gidiyor gidiyor gidiyor. Şurada bir çıkıntı var bakın. Ayağımın olduğu yerde. Şurada çıkıntı var. Burayı bir şekilde atlatmayı düşünüyoruz. İnşallah atlatacağız. Bakın oradan buraya full domino. Burada da var. Burada yıkılırsa diye hafif bir boşluk bıraktık. Yine gidiyor. Burada da çalışan abim var.
Abone olma kuş diyarına.
Ya. Ben de öyle taşları düzenliyorum. Abimin şu an kayıtta değil çünkü onun telefonu dondurucuya attı.
Çok sığmıştı, ne yapalım?
<laughs> Neyse ben de telefonu duraklatıyorum videoyu. Sonra dondurucuya atabilirim.
Dondurucu at, dondurucu at.
Neyse duraklattım. Bye. Ama size göre bir saniye sonra devamını göreceksiniz yani. Bir saniye sonra görüşürüz.
2, 1, kayıt.
Geçtim.
Arkadaşlar şu an dünyanın en uzun dominolarından birini yaptık belki de, tabii en uzun değildir. Hatta en uzuna yakın bile değildir. Buradan şuraya oturma odasına kadar gidiyor. Şöyle bir kıvrım var. Buraya kadar. Neredeyse oturma odasına bu arada girecek dedim, girdi. Az da olsa. Böyle bir yer. Neyse şimdi yıkmamız için son bunu. 3, 2, 1, 0. Zor, zor, zor. Arkadaşlar bunu ayağı yıkıyor.
Ben yıkmasını biliyor muyum kolay?
Ya neden gitmiyorsun oğlum? Videoda rezil etmeyin beni.
Ha, geliyor geliyor. Geldi geldi. Oh.
Evet.
Oha! Oy!
<laughs> Bu da açtı.
Çok güzeldi.
Evet. Şimdi biz bunu buradan böyle. Şurada bir yerde aksaklık oldu.
İki kez oldu.
İki kere oldu. Biri en başında şurada oldu. Ama buradan böyle full götürebildik yani.
Çok güzel gitti.
Buradan buraya çok güzel izlemesiydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz garip, işsiz gibi yaptığımız içerikler istiyorsanız videoya like atabilirsiniz. Mesela bu videoya şu an küçük bir kanalız.
20 like.
50 ya da 100 like. 50 like, 50 like diyelim. 50 like gelirse bundan daha da daha da daha da bir çılgın video atacağım. Buna söz veriyorum. Hemen şuna bir ekran kaydı alalım.
Kabak fotoğrafı.
Yok, kabak fotoğrafı almamız lazım. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Videoyu beğendiyseniz, kanalımı beğendiyseniz ortadan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.